Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sevgili dostlar, beraber okumaya devam ediyoruz. on altıncı lemada ee, küçük küçük parçalar var, soru ve cevaplar var. İkisini bir önceki programda okumuştuk. Üçüncü meraklı sualdeyiz. Şöyle sual, bu yakında İngiliz ve İtalya gibi ecnebilerin bu hükümete ilişmesiyle eskiden beri bu vatandaki hükümetin hakiki noktayı istinadı ve kuvve-i maneviyesinin menbaı olan Hamiyeti İslamiye'yi tehyic etmekle şeair-i İslamiye'nin bir derece ihyasına ve bidaların bir derece define medar olacağı halde, yani e, bize karşı böyle bir savaş açma pozisyonu olmuş veya İkinci Dünya Savaşı'na e, katılma pozisyonu olmuş. Bediüzzaman savaş taraftarı değil. E, katılmamamızı da e, takdir etmiş yani. Hem bunun da e, Anadolu'da okunan Risale e, hakikatlerinin, Kur'an hakikatlerinin hem e, komünizmin Anadolu'ya girmesine hem de o e, Harbi Umumiye katılmamıza engel olduğunu e, söylüyor. E, şimdi tabii memlekette o bu sıralarda, kırklı yıllarda şey var yani, din baskı altında yani, din baskı altında. Şimdi bir savaş olsa, işte İngilizler, İtalyanlar adı geçti ya. Bu sefer yani savaş yıllarında daha çok şey yaparız. Yani dindarlığı öne çıkarırız. Hani şehitlik ülkümüz var efendim. O sıralarda savaşlarda özellikle daha çok dini değerlere ihtiyaç duyulur ya. Böyle bir heyecan dalgası olur. Yani o e, bid'atlar, bid, bid'at dönemi sona e, erer. E, dolayısıyla İslami bir heyecan, e, manevi bir heyecan, maneviyat ve değerlerimiz öne çıkar. Böyle olduğu halde diye, diyorlar, e, ve bid'aların da bir derece define medar olacağı halde neden şiddetle harp aleyhinde çıktı? Bediüzzaman harp aleyhinde çıkıyor. Hatta bir önceki programımıza geçmişti. E, bu konuda o zamanki e, idareyle de görüşleri zaman zaman örtüşüyor. Onlar da yani bir, bir e, harp aleyhinde olmuşlar. Nasıl yani sen seni ezen, sana e, zulmeden bu insanlarla aynı görüşte olabiliyorsun diye bir önceki sual oydu. Oydu. E, burada da e, harp aleyhinde çıkmasını açıklayacak. E, neden şiddetle harp aleyhinde çıktın ve bu meselenin asayişle halledilmesini dua ettin ve şiddetli bir surete müptedilerin hükümetlerinin hükümetleri lehinde taraftar çıktın. Yani o zaman e, ki işte e, başta İsmet İnönü var, Halk Partisi var. Halk Partisi'nin dine karşı efendim e, hareketleri var. E, ama onlarla beraber bu harbe karşı çıkma konusunda e, bir noktada aynı görüşte, yani örtüşüyor görüşleri. Ona soruyorlar yani e, niye şey yaptın? Birinci soruda da vardı. E, bir önceki soruda. Dediler ki sana işkence eden bu müptedi ve kısmen münafık baştaki insanların takip ettikleri siyaseti nasıl görüyorsun ki ilişmiyorsun? Ee, evet. Aynı e, sorunun e, farklı sorulması var burada. Bediüzzaman yani bir savaşa girelim, e, yeniden bir e, savaş alanı olsun Anadolu. E, böylece de işte yeniden Allah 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 cephelerde diyelim, kendi şehitlik ülkümüz öne çıksın, değerlerimize e, insanlar sahip çıksın e, diye e, düşünmesi beklenirken savaş karşıtı çıkıyor. Ne için diyorlar? E, müptedilerin hükümetleri lehinde taraftar çıktın. Bu ise dolayısıyla bid'alara tarafgirliktir. Bid'alara, çünkü onlar bid'aları e, tesis etmişler, onları uyguluyorlar. El cevap bakalım. Biz fereç ve ferah ve sürur ve fütuhat isteriz. Güzel. Fereç, yani bir aydınlanma. Efendim, ferah ve sürur ve fütuhat isteriz. Fakat kafirlerin kılıncıyla değil. Kafirlerin kılınçları başlarını yesin. Kılınçlarından gelen fayda bize lazım değil. Zaten o mütemerrit ecnebilerdir ki, o mütemerrit ecnebilerdir ki münafıkları ehli imana musallat ettiler ve zındıkları yetiştirdiler.
Yani zaten hür değiliz ki yani. Halen değiliz de o zamanlar hiç değil yani. Avrupa oradan üflüyor, buradakiler kukla gibi oynuyor. Ee, tamamen yani ondan sonra kaç defa ihtilal yaptırdılar değil mi yani memleketi? Öyle e, e, görünüşte bizimkiler yönetiyor. Gerçekte ise e, o e, Avrupa'daki e, güçlerin egemenliği e, söz konusu. Bunu herkes biliyor. Onun için diyor, yani onlardan hayır gelmez diyor yani. Onlarla işte savaşacağız da e, şey yapacağız yani böyle değerlerimizi öne çıkaracağız. E, böyle bir beklenti doğru beklenti değil diyor. Biz fereç ve ferah ve sürur ve fütuhat isteriz fakat kafirlerin kılıncıyla değil. Kafirlerin kılınçları başlarını yesin. Kılınçlarından gelen faide bize lazım değil. Zaten o mütemerrit ecnebilerdir ki münafıkları ehli imana musallat ettiler ve zındıkları yetiştirdiler. Hem harp belası ise bela olarak görüyor harbi. Harp belası ise hizmeti Kur'aniyemize, bu Kur'an hizmeti yeni filizleniyor Anadolu'da. Buna mühim bir zarardır. Bizim en fedakar ve en kıymetli kardeşlerimizin ekserisi kırk beşten aşağı olduğundan harp vasıtasıyla vazife-i kutsiye-i Kur'aniye'yi bırakıp, yani Kur'an'ın kutsi, Kur'an'a hizmet gibi kutsi bir vazifeyi bırakıp askere gitmeye mecbur olacaktılar. Kim seferberlik ilan edilecek? Ondan sonra herkes cephelere sürülecek. Ee, ya bu hizmeti deruhte eden, e, değil mi? Öyle bir hizmet ki cennet kadar güzel, güneş kadar parlak, saadet-i ebediye gibi şirin. E, bu e, hizmetin hizmetkarları da ne yapacak? Hizmeti bırakacaklar, cephelere götürülecekler. E, benim param olsa hüsnü rızamla böyle kıymetli kardeşlerimin her birisini askerlikten kurtarmak için bedeli nakdiye bin lira kadar da olsa verirdim. Bin lira o zaman tabii büyük para. Böyle yüzer kıymetli kardeşlerimizin hizmeti Kur'aniyeyi, Nuriye'yi bırakıp maddi cihat topuzuna el atmakla, el atmakta yüz bin lira kendi zararımızı hissediyordum. Hatta Zekai'nin bu iki sene askerliği belki bin lira kadar manevi faydasını kaybettirdi. Her neyse, kadir-i külli şey, kadir-i külli şey, yani her şeye kadir olan Allah. Bir dakikada bulutlarla dolmuş cevvi havayı, atmosferi süpürüp temizleyerek semanın berrak yüzünde ziyadar güneşi gösterdiği gibi, bu zulümatlı ve rahmetsiz bulutları da izale edip hakikati, hakaik-i şeriatı güneş gibi gösterir.
Ve ucuz ve dağdasız verebilir. Onun rahmetinden bekleriz ki bize pahalı satmasın. Baştakilerin başlarına akıl ve kalplerine iman versin yeter. O vakit kendi kendine iş düzelir. Yani Bediüzzaman çok önem veriyor. Ee, yani bu daha önce de geçti. Küfürden gelen küfür yaygınlaşıyor. İman temelleri sarsılmış. Özellikle e, bilim çağında e, bilim dallarından gelen bilimin pozitivist ve materyalist yorumundan dolayı inançlar tehlikeye düşmüş. İşte e, böyle bir dönemde nur gösterilir diyor. İnançlar yani takviye edilir. E, vazifemiz, hizmetimiz iman kuran, iman kurtarmak hizmetidir. E bunun içinde tabii e, bir şey olması lazım. Yani e, sulh, e, savaş döneminde değil mi? Bütün dikkatler savaşa e, yönelecek. Ondan sonra e, güven, kimse kendini güvende hissetmeyecek. Yani böyle bir zamanda, atmosferde fikirler geri plana çekilir. Fikirler, e, düşünceler. Halbuki bizim e, en güçlü silahımız fikir silahıdır, düşünce silahıdır. Kur'an'ın zaman ihtiyarladıkça gençleşen terü taze esaslarıdır. Onun için e, Bediüzzaman yani böyle bir e, harp olsun, kargaşa olsun e, istemiyor. Ha, mecbur kalırsak, bir saldırıya maruz kalırsak, daha önce de söyledim, Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi veya Rusların istilasına karşı talebeleriyle milis kuvveti oluşturup mücadele etmiş. E, bundan kaçmamış yani ama normalde biz zaten hadislerde de var öyle, harp taraftarı olmayın. E, bu çünkü bu yani e, sıcak savaş, e, bu manevi hizmete, fikir mücadelesine e, engel olur. Engel olur. Şimdi mesela dünyada böyle bir beklenti var yani işte Melheme-i Kübra diyorlar, Batılılar da filan böyle üçüncü Dünya Savaşı, bunu da bir atıfta bulunalım. Ya bir dünya savaşı yani bizde de böyle çıksa, çıksa da böyle işte şey yapsak yani işte Yahudiler kaçacak yer arasa, efendim böyle işte şehitlik ülküsü tekrar canlansa, e, Böyle önümüze e, geleni vurup e, yık devirip gitsek yani filan diye. Şimdi bunlar tabi buradaki şeylerle bak baktığımızda e, doğru bir mantık gelmiyor. Evet, bizim elimizde değil yani, çıkarsa gereğini yaparız ama buna kalben taraftar değiliz yani. Belki çıkmayacak yani. Belki o büyük savaş, e, yani rivayetlerde de haber verilen Melheme-i Kübra, Kıyamet Savaşı denilen savaş belki fikir savaşıdır yani. Bu fikir savaşı zaten yapılıyor. Yani bizim asıl silahlarımız manevidir, fikirdir. Dünyanın ihtiyacı olan, bütün dünyanın e, ihtiyacı olan, bütün dünya insanlarının kalplerinin, ruhlarının aradığı hakikatler, ölümsüz hakikatlerle biz e, asıl fikir mücadelesi yapıyoruz. Bunları gerektiği gibi duyurmamız lazım. Cenab-ı Hak onun yollarını açsın yani böyle. Ama böyle değil mi? Böyle özellikle de dünyayı kaç defa yok edecek nükleer silahların e, konuşacağı bir savaş ortamında böyle bir fikir mücadelesi yapılamaz yani. Yapılamaz. Onun için e, en e, güçlü silah fikir silahıdır. Ve bu bizim elimizdedir. Yani maddi silahlar açısından e, dünyanın dünyayla baş edecek durumda değiliz. İnşallah o açıdan da baş edecek durumda oluruz. Çünkü onlar yani illa savaşmak için değil, caydırıcı etken olarak onlar da gerekiyor. Gereksizdir demiyorum. Ama e, asıl silahımız bizim manevi silahlardır. Efendim, kalplerin, ruhların aradığı o ölümsüzlük, sonsuzluk, beka e, aşkını canlandıracak e, hakikatlerdir. Yani uğruna herkesin koşacağı, değil mi? Hayatını beş para için veren beş trilyon için elbette verir. Yani bir sonsuzluk hakikati var. Dünya bundan kopmuş. Ee, yani Bediüzzaman özellikle o yıllarda bunlar yeni yeni filizleniyor ya ve ilk defada zaten etkileri umulandan çok fazla Anadolu'da yayılıyor yani. Ee, bir köyde bin kalemle yazılıyor. Ee, bir yani hoca, iki hacıdan başka herkesin evinde Savda Risale yazılıyor. Bediüzzaman bekliyor ki yani bunlar çok e, hakikaten öyledir işin hakikati. E, yani hayali bir beklenti değil bu. Bunlar çok cezbedici hakikatler. Bunlar kısa zamanda yayılır Anadolu'ya ve insanlar böyle E, kalpleri nurlanır. E, İman hem nurdur hem kuvvettir. Hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir. Yani kendini güçlü hisseder, hayata meydan okur. E, böyle bekliyor ve kısa zamanda e, bu hizmetin kalpleri, gönülleri fethedeceğini umuyor. Ama umduğu gibi olmuş mudur? Şu anda baktığımızda biz bunun neresindeyiz, değil mi? Ee, tabii şeye bakarsak, kemiyete bakarsak, yani sayı çokluğuna bakarsak e, öyle değil. Ama keyfiyete bakarsak dünyada keyfiyet e, açısından güzel gelişmeler var. Ama daha güzeli olabilir. Olmalıydı. Niye olmadı? E, bizim eksiklerimiz nelerdir? Bunu nasıl e, eksiklerimizi telafi edebiliriz? Bunların düşünülmesi, konuşulması lazım. Ama e, yani bir savaş beklentisi, yani bu, e, ancak fikri güçlü olmayan, yani fikir mücadelesinin e, gücünü, önemini bilmeyen kişilerin beklentisi olabilir. Beklentisi olabilir. Yani maksat insanları öldürmek değildir. Zaten insanlar ölüyor, ölecek. Ölü, ölü kalpleri diriltmektir e, doğru olan. Ölü kalpleri diriltmektir. Ya. Onun için Peygamberimiz illa mecbur kalmadıkça savaşmamış. Mecbur kalınca savaşmış. Müdafaa olarak İslam dini savaşa izin vermiş. Onun dışında e, dinin tebliği, manevi cihat asıl ve esas olmuştur. Bir kısa soru ve cevap daha var. Dördüncü meraklı sual diyorlar, diyorlar ki madem sizin elinizdeki nurdur, topuz değildir. Ya bu kadar da etkili, çekici bir nura sahipsiniz. Nura karşı muaraza edilmez ve nurdan kaçılmaz. Ve nurun izharından, yani nurun gösterilmesinden de zarar gelmez. Neden arkadaşlarınıza ihtiyatı tavsiye ediyorsunuz? Yani sırren tenevveren, gizli nurlanma, perde altında, öyle şey yapmayın yani diye, ihtiyat. Yani dikkatli hareket edin diye Bediüzzaman'ın mektuplarındaki tavsiyelerini soruyorlar. Neden arkadaşlarınıza ihtiyatı tavsiye ediyorsunuz? Çok nurlu risaleleri halklara, halklara gösterilmesini men ediyorsunuz.
Ee, bu suale karşı cevabın muhtasar meali şudur ki, baştaki başların çoğu sarhoş, okumaz. Veya başka bir yerde şöyle soruluyor, bu kadar güveniyorsun, niye çevrendekileri çağırıp irşad etmiyorsun yani, fikrin bu kadar güçlü. Onun da cevabı bu. Ee, baştaki başların çoğu sarhoş, okumaz, okusa da anlamaz, yanlış mana verip ilişir. İlişmemesi için aklı başına gelinceye kadar göstermemek lazım geliyor. Yani burada zamanlama önemli. Hem çok vicdansız insanlar var ki garaz ve tama veyahut havf cihetiyle nuru inkar eder. Garaz veya tama veyahut havf, yani korktuğu için, çünkü korkulu bir dönem, e, dindarlara e, olmadık cefalar yapılıyor. Dindarlık kazandırmıyor yani dindarlık e, o dönemde ki halen kısmen öyle e, dezavantaj sayılıyor. Havf cihetiyle nuru inkar eder veya gözünü kapar. Onun için kardeşlerime de tavsiye ediyorum ki ihtiyat etsinler. Na ehillerin, yani ehil olmayanların, e, yani böyle ön yargıyla bakanların e, ellerine hakikatleri vermesinler. Hem ehli dünyanın evhamını tahrik edecek işlerde e, bulunmasınlar. Evet. Bir dipnot var. Ciddi bir meseleye vesile olabilecek bir latife. Dünkü gün sabahleyin bir dostumun damadı Mehmet yanıma geldi. Mesrurane, beşaretkârane, yani müjde vererek dedi ki, senin bir kitabını Isparta'da tab etmişler. Yani matbaada basmışlar, çoklar okuyorlar diye bir müjde. Ben dedim o e, yasak olan tab değil. Belki müstensihle bazı nüshalar alınmış ki hükümet ona bir şey demez. Hem dedim sakın bunu senin dostun olan o iki münafığa söyleme. Onlar böyle bir şey arıyorlar ki bahane etsinler. İşte kardeşlerim, bu adam Çendan bir dostumun damadıdır. O münasebetle benim de ahbabım sayılır. Fakat berberlik münasebetiyle vicdansız muallim ve münafık müdürün dostudur. Orada kardeşlerimizden birisi bilmeyerek öyle söylemiş. İyi oldu ki en evvel geldi bana haber verdi. Ben de tembih ettim. Yani bu senin kitabın basıldı matbaada filan diye bunu söyleme diyor ona. O müjde vermek için geldi halbuki. E, ben de tembih ettim, fenalığın önü alındı ve teksir makinesi binler nüshaları bu perde altında neşretti.
Yani demek ki öyle e, mesela şahısların öne çıkarılması davalara zarar verir. Yani bazı yerlerde öyle e, çok güzel hizmetler yapabilecek kardeşlerimiz kendisini deşifre ettiği için veya böyle ille isim e, söylediği için engellenmişlerdir. Mühim olan hakikatlerdir. Yerinde hareket etmek gerekiyor ve o hakikatlerin yayılmasına engel e, olacak e, ihtiyatsızlıklar yapmamak gerekiyor. Peki. Bu kadar yeter. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.